Arkadaşlar tekrar merhaba. Aracımızın arka bölümü. Aracımızın bagaj kısmında bagajı siz açıyorsunuz. Bir trafik setimiz var. Trafik setimizin içinde iki tane reflektör. Arıza durumunda, bir kaza esnasında önden ve arkadan gelen sürücüleri uyarmak maksadıyla şehir içinde otuz metre, şehirler arası yollarda yüz elli metre mesafe konur arkadaşlar. İlk yardım setimiz var. Bir çeki halatımız, çekme halatımız, bir tane de arabamız kaymasın diye e, takozumuz var arkadaşlar. Sol tarafta aracı kaldırmaya yarayan kiriko, kaldıraç da diyebilirsiniz, kiriko. Sağ tarafta bijon anahtarı, hemen arkasında çeki demirimiz var arkadaşlar. Şu bijon anahtarı, hemen arkasında çeki demirimiz var. Bijon anahtarı tekerlekleri sökmeye yarıyor arkadaşlar. Tekerlekteki bijonları açmaya yarıyor. Halının altında şöyle kaldırıyorsunuz, gösteriyorsunuz. Stepne yedek lastiğimiz var. Stepne yedek lastik arkadaşlar. İlk yardım setin içindeki malzemeleri sorabilirler. Oksijen, tentürdiyot, makas, yara bandı olduğunu söylemeniz yeterlidir.